Yağmuru kıskandım, sana dokundu diye. Rüzgara kızdım, kokunu çaldı diye. Kaderime küstüm, bana imkansızsın diye. Bir tek geceleri sevdim, seni rüyalarıma yolladı diye. Seni ne çok sevdim ben, ne çok gözyaşı döktüm senin için. Geceleri sen meleklerin kanatlarıyla uçarken, ben penceremin önünde seni rüyama girmen için dua ederdim. Şiirler, şarkılar, sevgiler içimde tutuşan bir ateş. Onun yangınında senin için kül kesildim. Kul kesildim. Ağır hastalar geceyi zor geçirir. Sabahı bekler kırgın yürekler. Hasta umutlar, yalnız ruhlar. Yalnızdı gecelerim, hastaydı gecelerim. Kan kaybından giden bir yaralı gibi umutsuzdu gecelerim. Bir uçurumun kenarına beni taşıyan karabasandı gecelerim. Adına yalnızlık dedim, sensizlik dedim. Sen beni bilmeden, sen beni tanımadın. Beni sevmedin. Bir ölümdü, bir fermandı bu. Bıçak kesmez artık beni, ip asmaz. Çeküller yüreğimi taşımaz. Yaşamak mümkün değil. Yalnızlık karanlık kapılarıyla üstüme kapandı. Amansızca içindeyim. Sen dünyaya sürgün bir meleksin ve ben seni o kadar çok seveceğim. Bir daha cennete dönmeyeceksin. Aramızda mesafeler ne kadar uzun olursa olsun giden tüm yollara adını yazdım. Hangi yoldan geçersen geç, seni sevdiğimi yazdığımı okuyacaksın. Hani siz bunu dinlerken aklınıza o geliyor ya, benim de aklıma o geliyor. Gözlerimi kapatır, onu hayal ederim. Ama asla geri gelmeyeceğini anlayınca gözlerimden sadece bir damla yaş gelir ve içim sızlar, kalbim ağrır. Onun yokluğuna bana ölüm gibi gelir.
Bazen sorarlar onu ne kadar çok sevdin diye. Onu o kadar çok sevdim ki uğruna her şeyimi verebilecek kadar. O ne yaptı? Sadece sözde seviyorum diyen ama o benim karşıma çıkmayan 3 kuruşluk kişiye gitti. Beni hiç anlamadın belki, onlar gibi olmadım. Doğru ama ben seni adam gibi sevdim. Senin yokluğunda o kadar çok yıprandım ki artık dünya bile umrumda değil. Sadece senin hayallerinle geçiyor her günüm. Belki bir gün bir küçük bir umut belki, bir umut belki geri dönersin diye günlerce bekliyorum. Seni hala ilk günkü gibi çok seviyorum. Çok ama çok seviyorum. Madem sen benim sevdiğime inanmadın, tekrar söylüyorum. Seni çok çok seviyorum.